Of hay hak, gönül verdik perdeye dost, başlayan bir gazeldir. Hüner değilse de dünyaya gelmek ne güzeldir. Ölümlüymüş dünya, neler gelmiş neler geçmiş. Hüner geçmişi gününde görüp güldürmededir. Gülen pek az, ağlayan ne çok Tanrı'yı saymazsak. Hüner oynayan kim, oynatan kim bilmededir. Tanrı gölgesini eksik eylemesin duamız. Hüner gölgede solmadan açmayı bilmededir. Ah efendim, bize seyre gelen dostların huzurunda ne olurdu benim de bir arkadaşım olsa, edebiyattan anlasa, şiir bilse, musikiye vakıf olsa, güzel güzel eserler meşketsek, dünya ahvalinden bahsetsek, eli temiz, yüzü temiz, sözleri tatlı.
Hoş geldin patlıcan suratlı.
Ah bana bir eğlence medet.
Aman Hacı Cavcav galiba iyi bir haber getirdi.
Karagöz'üm, çocukları biraz eğlendirelim mi?
Hay hay, çocuklara kiraz beğendirelim.
Sen yine sözlerimi ters anlamaya başladın.
Sen de tersini söyle Hacı Cavcav, ben doğrusunu anlarım.
Bakıyorum bugün çok neşelisin.
Bak kötek geliyor ha, sen meşe gibisin.
Neşelisin diyorum Karagöz'üm. Yani keyfin yerinde, sevinçli görünüyorsun.
Amin.
Peki bunun sebebi nedir?
Aman Hacı Cavcav, çok güzel bir rüya gördüm de.
Hayırdır inşallah. Neler gördün bakalım?
Keşke her zaman böyle rüyalar görsem. İş aramaya da gerek kalmaz.
Hay Allah, beni de iyice meraklandırdın Karagöz'üm.
Aman Hacı Cavcav, sen de görsen çok sevinirdin.
Ne gördün bakayım?
Hani patlıcanın karnını yarıp içini dolduruyorlar ya.
Patlıcanı karnını yardılar diye mi sevindin?
Yemek diyorum, yemek.
Ha, anladım. Rüyanda yemek yedin. Patlıcan, yani imam bayıldı.
Bekle, hemen geliyorum.
Nereye Karagöz'üm?
İlk yardım çantasını almaya, İmam bayıldı dedin ya.
Allah müstahakını versin. İmam bayıldı.
Kafamı karıştırma Hacı Cavcav, neyse o.
Yediğin yemeğin adı imam bayıldı.
Rüyamda yediğim patlıcanın içinde kıyma vardı.
Karnı yarık, karnı yarık.
Kimin karnı yarık, hemen doktor çağıralım.
Telaşlanma Karagöz'üm. Kıymalı patlıcan yemeğine karnıyarık denir. Sonra...
Derken toprak kaplarda et.
Efendim ona güveç denir.
Sonracıma hıyar kıymalı yoğurtlusu.
Ona da cacık denir Karagöz'üm. Ee?
Derken ilaçlı sütler.
Hiç ilaçlı süt olur mu?
İlaçlı süt olmazsa o zaman sütlü ilaç.
Ha, anladım. Ona sütlaç denir Karagöz'üm.
Ben ne dedim?
Dün akşam bizim iftarda da bunlar vardı.
Neyse, masaların üstü, sandalyelerin üstü hep yemek dolu. Börekler, tatlılar, meyveler.
Sonra...
Dinlesene, anlatıyorum işte. Ben, oğlum, kızım ve anneleri.
Efendim anladık, başa dönme, ziyafete gittiniz.
Yemekleri seyrediyoruz ama yiyemiyoruz.
Allah Allah.
Top atılacakmış.
Hay Allah iyiliğini versin, iftar sofrası desene şuna.
Sofrada zeytin ve zurna da vardı.
Allah iyiliğini versin Karagöz'üm, sofrada zurnanın ne işi var, onu hurma denir, oruç açmak için yerler.
Neyse, tam ben sabırsızlıktan patlayacaktım ki top patladı. Hemen yemeğe giriştik.
Sonra?
Giriştikçe şiştik, şiştikçe giriştik. Ağzımızda uyukan kaşıklarımızı kucağımıza boşaltıyoruz.
Neden öyle yapıyorsunuz ki?
Hepimizin koynunda sefer taslarımız asılıydı.
Hay Allah Karagöz'üm, iftara sefer tası götürülür mü? Ayıp olur.
Keşke tencere götürseymişiz.
İftarda sefer tası çok ayıp olur.
Hiç kayıp mı olur Hacı Cavcav? Sıkı sıkı tutuyoruz.
Neyse efendim.
Hepsi bu işte. Bir de gözlerimi açtım ki karnım hala şiş.
Ramazan davulu gibi mi?
Neyse, baktım ki bizim sefer tasları rüyamdaki gibi dolu. Böyle rüyaya insan sevinmez mi Hacı Cavcav?
Bana bak, dün akşam iftarı siz nerede yaptınız?
Ne çabuk unuttum be adam, size gelmiştik ya.
Allah müstahakını versin Karagöz'üm, iftarı rüya sanmışsın. Yemeğin üstüne hemen yatarsan olacağı buydu.
Pataklarım ha, yemeğin üstüne yatılmaz ki.
Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
Burada oyunumuz erdi sona, her ne kadar sürçülisan ettikse affola, kalın sağlıcakla.